Aşk nedir? Sözlükteki anlamı şu: bir şeye duyulan aşırı bağlılık, aşırı sevgi. Yani sevginin abartılmış hali. Leyla ile Mecnun'dan, Romeo Juliet'ten yola çıkarak birçok aşk tanımı yapabiliriz. Ama bana göre en iyi tanımı yine kelimenin köküne bakarak bulabiliriz. Aşk Arapça bir kelime ve sarmaşık ile aynı kökten. Sarmaşığı biliyoruz. Bir şeye tutunarak var olan bir bitki. Bazen bir duvara, bazen bir ağaca. Bunlara tutunarak var olur. Ama şu da var. Tutunduğu şeyin de çok güçlü olması gerekiyor. Eğer zayıf bir şeye tutunursa onunla birlikte kendini de çürütür. Sarmaşık bir de tutunduğu şeyi tamamen kendisiyle kaplıyor. Ağacı öyle bir kaplıyor ki ağacın gövdesini göremiyoruz. Baştan aşağı sarmaşık oluyor. Aşk da böyle bir şey. Tutunduğu şeyi tamamen kendisine bürüyor. Artık neye aşıksanız. Aşk sadece insana karşı duyulmuyor çünkü. Bazıları dünyaya aşık oluyor, bazıları Allah'a aşık oluyor, bazıları da paraya aşık oluyor. Yani herkesin sevdiği bir şey var, gönlünde yatan bir şey var. Yani neyi seviyorsan zamanla ona dönüşüyorsun. Tıpkı sarmaşıktaki gibi.